Benim veda e, yemeğim. Veda e, partilerimizin birincisi. Bir tane de İzmir'de yapacağız. Bana güle güle.
Помог приятелю устроиться на работу, отвел жену в театр вечером в субботу, под домом покормил бездомных собак, улыбнулся прохожему на улице просто так, уступил место в метро пожилому человеку, объяснил туристу, как найти Москву-реку, сходил в магазин и избавил маму от тяжелой ноши. Все потому что...
Uşak'a geldik.
Evet. E, geldik Uşak'a. Otelimize giriş yapacağız birazdan. Motorlarımızı da örttük. İlk gün için fena değil. Efendim bugün e, akşam yolculuğumuzun ikinci akşamı dört Haziran Ankara'da kendi evimizde gibiyiz. Nalan ve Öcal çiftliğindeyiz.
Öcal abi de çağır.
Artık yani toparlanıyoruz bir yandan. Sağ olsunlar, iyi bir rejenerasyon oldu bize çünkü.
Bozkır'ın göbeğindeyiz artık. Yozgat'a yüz kilometre kaldı.
They shut the gates at sunset, after that you can't get out. You can see the bigger picture, find out what it's all about. You're open to the skyline, you won't wanna go back home. In a garden full of angels, you won't ever be alone. Oh, the road is long, stones that you are walking on have gone. With the moonlight to guide you, feel the joy of being alive. The day that you stop running is the day that you arrive. And the night that you
Kars'a hoş geldiniz. Artık Türkiye'nin en batı ucundan en doğu ucuna geldik değil mi abi?
stop chasing shadows, just enjoy the ride.
Evet.
If you Close the door to your house, don't let anybody in. It's a room that's full of nothing, no blood underneath your skin. Your face against the window, you can watch it fade to gray. But you'll never catch the fickle wind if you choose to stay. But oh, the road is long, stones that you are walking on have gone. With the moonlight to guide you, feel the joy of being alive. The day that you stop running is the day that you arrive. And the night that you got locked in was the time to decide. Stop chasing shadows, just enjoy the ride. Stop chasing shadows, just enjoy the ride.
Merhabalar. Çıkışı nereden yapacağız? Sınıra dayandık, dayandık da dayanmasına. Evet, iki tane motor olunca öbür motorun ruh- ruhsatını alıp sınıra dayanmışız. Hayırlısı olsun ya, her şeyin hayırlısı, her şeyin hayırlısı. Öpüyorum. Evet, acaba Kars Havaalanı'na niye geldik? Biz motorla gitmiyor muyduk? Bakalım şimdi öğreneceğiz. Evet, bakalım ne çıkacak, niye geldik Kars Havalimanı'na? Tata! Çünkü Afrika Twin'in e, ruhsatını getirmişim. Şey, C R F iki yüz ellinin değil. Onu hemen uçak kargo ile İzmir'den gönderttirdik. Hale sağ olsun hemen gönderdi, organize etti. Biz de bu sabah onda aldık. Şimdi. Tamam, çok çok sağ olun.
With the moonlight to guide you, feel the joy of being alive.
Dönüşte görüşürüz.
The day that you stop running is the day that you arrive.
Hello.
And the night that you got locked in was the time.
Passport? Aa, inanılmaz bir macera, inanılmaz, inanılmaz. Anlatacağız hepsini. Ama sonuçta geçtik. Gürcistan'a hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldik. Çok zorlu oldu, hepsini anlatacağız zaman içinde. Ama önce şurada gördüğümüz Lukoil'e gidip önce para bozacağız, sonra, sonra sigorta alacağız. Sonra da bu zorlu maceranın hepsini tek tek anlatacağız. dört saatte mi girdik? dört saatte girdik herhalde, değil mi abi? Vay anasını, ne macera sayın seyirciler. Hadi bakalım, tekrar buluşmak üzere.
Sanırım iyi akşamlar diye başla, başlamamız lazım. Çünkü saat burada yerel saatle saat ona on var. Gürcistan'ın Vale ile Borjomi arasında küçük bir kö- köyündeyiz. Adını ben de bilmiyorum. Sabah bakacağız çünkü yaklaşık yarım saat önce vardık. Niye diyeceksiniz? Çok maceralı bir gümrükten geçtik.
Arkamızda da teyzemiz var. You wanna say hello?
Hello.
Yes.
Hello.
Çok güzel bir yerdeyiz, evdeyiz.
Çok güzel bir yerdeyiz. Olayları biraz ben başlayayım, gümrük işini.
Başla bakalım.
Dün gümrükten geçemedik çünkü ben e, Afrika T V'nin ruhsatını getirdiğim için çıkış yapmadılar. E, yurt dışı çıkış pulum da yandı. Sorun değil. Tekrar Kars'a geri döndük. Hale uçak kargoyla bu motorun ruhsatını gönderdi. on bir gibi yola çıktık. on bir buçuk gibi Kars'tan yola çıktık. Saat kaç? iki buçuk, üç gibi.
iki üç arası.
üç gibi e, Türk Gözü kapısına geldik. Ben yine çıkış harcı yatırdım. Kişisel çıkışımı yaptım. Levent abi de yaptı bu, bu sefer. Dediler ki araç çıkışınızı yapabilirsiniz. Güzel. O bankoya gittik. Benim plakayı girdiler ve benim araç Türkiye'de görünmüyor. Nepal'den iki bin on sekizde uçak kargoyla getirdiğimizden işgüzar bazı insanlar girişini yapmamış benim aracın. Çıkartmadılar. Yaklaşık iki buçuk üç, üç saat gümrük müdürüyle beraber bir sürü yere arayarak sorunu çözmeye çalıştık. En son dedikleri şey İstanbul'a gidin Atatürk Hava-, Havalimanı'na, oradan bu işi çözsünler. Artık biz.
Ama kim çözecek?
Ama kim çözecek onu da bilemiyoruz. Neyse, e, biz artık ona ikna olmuştuk. Gençten bir şey gelmiş çocuk. Bundan sonrasında sen devam et.
Evet, o sırada vardiya değişti. Yine o araç çıkış yapan önce iki tane memur bayan vardı. Onlar tuşa basıyorlar ekranda.
Susar mısın abi?
Ekran ekran çıkışa izin vermiyor.
Susar mısın?
Ee, Yani bilgisayar izin vermeyince de bir şey yapamıyorlar. Ondan sonra. Neyse o vardiya değişti. Bir tane bir hafta önce atanan bir genç bir arkadaşla işte bir süredir orada çalışan birisi geldi. Onlara tekrar ya sizin derdiniz nedir? Bu arada deli gibi yağmur yağıyor ve biz sığındık oralara.
Afet. Saat altıda gece oldu.
Yani e, kapkara her taraf. Bir, bir soralım falan dediler. Bey de vardiya değiştiği için artık o tüm gümrüklerin müdürü, müdür yardımcısı, bilmem nesi, kısım hepsi gitti. Bir tane orada tek yetkili
Şef, şefmiş.
şef diye bir e,
otuzlu yaşlarda bir genç. Yiğit.
kılığına girmiş bir melaike. <laughs> Dediler çözeriz falan. Bir yere aldılar bizi. Baktılar.
Ee, şahıs çıkış yap- yapılan bankodaymış o. Küçücük bir, bir kulübe. Orada sizi bekliyor dediler. Biz gittik. Dedi derdi ne? Bir daha onu da anlattım yirmi beşinci kez falan. Sonra Levent abi yoktu orada. Diğer genç olan memuru dedi ki bilmem kim hanıma söyle çift tıklasın bir şeyi. Oradan onun arkadaşın çıkışını yapsın falan. Temiz insanlar hani eli ayağı düzgün insanlar falan da e, falan da dedi. Ben böyle orada Levent abi girdi kaş gözle abi herhalde olacak dedim böyle bir dişlerimin arasından.
Türk gözünün hani imparator gibi böyle bütün tırların girişine çıkışına karar veren müdürü direkt Atatürk Havalimanı gümrük müdürünü arıyor ve devre arkadaşıymış. Onunla konuşuyorlar Özhan'ın işi için.
Evet.
Hayır diyor, yapamam. Gelsin buraya. Burada hallolsun. O iş olmaz. Bilmem yani.
Bir de tabii yani motorla mı gideceğiz? Motoru götürmemiz gerekir mi? Onu da bilmiyorum.
elli yeri mi aradılar? Bir yirmi yere otuz yere aradılar.
Ya en az en az bir yirmi yer.
Yani o yapamadı ama sonra o şef arkadaş şurayı şöyle yap, burayı böyle yap bilmem ne.
En az bir yirmi kişiyle.
E hadi tamam, pasaport çıkışını da yapalım dediler.
Tamam dedi.
Ama biz dedik şey yapmadık. E, harç yatırmadık.
Harç yatırmadık.
Harçsız çıkış dedi, böyle bir şeyler söyledi.
Çıkış harcı.
Tak tak tak.
Oturduğu yerden, sandalyeden şunu yap, bunu yapsın, o da oraya yapsın.
Evet. Allah razı olsun. Başka bir şey demiyorum.
Yani yoksa İstanbul'a gidecektik, beş altı gün kaybedecektik, moral bozulacaktı. Yani inanılmaz bir şans, inanılmaz.
Oradan bir topukladık.
Evet, hiç dedim yağmur falan bakma, bas git, yağmurda sürelim, bir an evvel Türkiye'den çıkalım, Gürcü bizim girişimizi yapsın. Hani girişi girişte düşünürüz, üç ay sonra düşünürüz yani. Şimdi onu düşünme zamanı değil.
Ne yapıyoruz?
Ve bunu artık bir
Gürcü şarabı, ev şarabıyla.
kutluyoruz. Ev şarabı, ev peyniri. Abi çok sağ ol her şey için, yoldaşlığın için.
Ne demek ya?
Bu daha ilk gün ama eminim ki üç ayda aynı yoldaşlıkta devam edeceğiz. Her şey çok güzel. Ee, biz bize biraz müsaade artık şarabımızı içip Gürcü peynirimizi yiyelim. Dinlenelim. Sabah artık Stepantsminda ve Rus sınırına, Serhat hattına dayanacağız. Oradan da bir şeyler
Bakalım kahramanlarımızı orada ne maceralar bekliyor.
neler bekliyor. Afiyet olsun.
Ee, Ahıska'dan yola çıkıyoruz. Bay bay. Serbest mi? Serbest.
Tabii tabii gel. Ama tabii yağışlı. Yağışlı epey.
Stepantsminda'dan çıktık. Rus sınırına doğru Gürcistan'dan Rusya'ya giriş yapacağız. Bugün on bir Haziran.
From Russia with love, I fly to you, much wiser since my goodbye to you.
beş saatlik gümrük iş- işlemlerinin ardından Rusya'ya girdik. Vladikavkaz'a geldik ve Rusya'daki ilk gecemizi kutluyoruz. Hadi bakalım. Dün Kazbegi bölgesine giderken Stepantsminda, yani Rusya sınırına hiçbir şey yoktu ama çok yağış vardı ve öyle böyle yağış değil. Yani hayatımda motor sürdüğüm en yağışlı ortamda diyebilirim. Neyse vardık Stepantsminda'ya. Otel ararken daha da hızlandı yağış falan derken ben odaya bakmaya girdim. Levent abi dışarıda kaldı. Sonra benim sesim ona gitmemeye başladı. Sabah oldu. Ben başta mik- mikrofondan sandım. Çünkü mikrofonlar çarşıya çalışıyordu. Neyse olmadı işte. Bugün Vladikavkaz'a geldik. Dur dedim şunu bir açayım da bir temizleyeyim. Açtım ve su almış. Yani bayağı şimdi kurudu. Bakın bayağı su almış bu. Tek tek böyle temizledim. Temizliyorum hala. Dur bakalım toparlayıp tekrar çalıştırabileceğiz mi? Umarım çalıştırabilirim. Ee, durum bu. Yol, uzun yolda bir e, çakıcımızı, iki tane de hep her uzun yolda yanımda taşıdığım saç tornavidasıyla açtık. Temizliyoruz şimdi.
Terz, terzilikten sonra.
Terzilikten sonra yol, yol hallerinde bu da var.
Traveled the world to learn I must return from Russia with love. I've seen places.
Vladikavkaz, King of the Kafkas. Kafkasların kralı demek. Ee, burası Kuzey Osetya eyaletinin, oblastının başkenti. Burada Kuzey Osetya halkı yaşıyor. Osetler yaşıyor. Ve İnguşlar da var. Evet, uçsuz bucaksız tarlalar, yani on, yüz binlerce dönüm diyebiliriz yani, ve ucu yok. Burası Volga Havzası. Tahıl ve ayçiçeği önemli iki tane tarım ürünü Rusya'nın. Volga Havzası'nda özellikle Büyük Petro zamanında e, tarım yapmasını Ruslar pek bilmiyorlar. Onlar pek işleri yok. Büyük Petro tarımı öğretmeleri için Almanya'dan elli bin tane aile getiriyor. Ve bu Volga Havzası'na, Volgograd'a kadar olan bölgeye yerleştiriyor bunları. Bunlar zaman içinde bir buçuk milyon Alman oluyorlar. Hatta bin dokuz yüz on yediye doğru Çarlık Rusyası yıkılınca ve bir boşluk olunca, daha Bolşevikler tam hakim olmayınca burada o kadar kalabalıklar ki Autonomous German Republic diye bağımsız Alman Cumhuriyeti kuruyorlar. Hitler'in İkinci Dünya Savaşı sırasında Volgograd'a doğru gelip Azeri petrollerine enerji kaynağı için saldırmasıyla e, saldırmadan önce bütün Alman ordusunun geçeceği yerdeki pot-, potansiyel tehlike olan ırkları ne yazık ki bu yolculuğumuzun sonunda göreceğimiz kemikler yolu, işte Gulag kampları dediğimiz çalışma kamplarına buradan bütün Alman nüfusu, işte Elista Kalm,
Tek, tek, tek abi Gulag'a da değil, şeye falan da sürüyor herif. Özbekistan'a, Özbekistan'a der. Çok da aileleri anneyi bir tarafa, babayı bir tarafa, çocukları bir tarafa.
evet bütün Orta Asya yani tabii hepsi bir arada olmasınlar diye orada
Sibirya'ya, Özbek çok saçma yerlere sürüyor yani.
e, Türklere uzak akraba Kalmuk hakkı Orta Asya kökenli. Elista bölgesinde de onlar yaşıyor. Onlar da bin dokuz yüz kırk üçte sanırım e, sürgüne uğruyorlar. Hatta Elista'da eğer vakit olursa uğrarız. Exodus and Return anıtı var. Sürgünü anlatan. Durum böyle. Uçsuz bucaksız gidiyoruz. Görüşmek üzere.
And smile for a moment. But oh, you haunted me so. Still my tongue tied, young pride would not let my love for you show.
Evet, saat beş buçuk. Yola çıkalı yaklaşık olarak üç yüz elli kilometre falan oldu. Hava sıcaklığı otuz beş derece. Elista'ya giriyoruz.
In case you'd say
Burası Kalmuk. Yani Türklerin kuzenleri yine bizim kuzenler bunlar.
Evet. Bike Post yazıyor şurada zaten.
to Russia I flew, but there
Bike Post Motel'e geldik. Değil mi Levent abi, nasıl geçti?
Ya dümdüz bir ovadan yükseklik yaklaşık otuz beş yetmiş beş metre arası değişiyor deniz seviyesinden.
I suddenly knew you'd care again. My running around is through. I fly to you from Russia with love.
Тенью и мчит меня олень в свою страну оленью, где сосны рвут.